Olamaz. Skyler, Brooke, Babs. Ne kötü bir kaza. Hey Amber, yaralı arabalara yardım etmeye mi gidiyorsun? Ah canım, alerjik bir hasta olduğunda yardım edemezsin ki. Aa, işte başlıyoruz. Dikkat et. Huh, ucuz atlattın. Hey Tom, yardımın için teşekkürler. Önce Tom'un garajında bir tamire ihtiyacın olacak. Bakın, süper ambulans yardım için burada. Hastane. İyi fikir. Önce iyileşmen gerek.
Uh-huh.
Geçmiş olsun.
Way!
Hapını aldın mı? Harika. Şimdi zaten daha iyi görünüyorsun. Son olarak bir garaj ziyareti. Teftiş zamanı.
Mm-hmm.
Patlak lastikle başkalarına yardım edemezsin. Ama endişelenme. Tom seni iyileştirecek. Başlamaya hazır mıyız? Aa, İngiliz anahtarı. İyi seçim.
Hey, hey. Mm-hmm.
Bakalım Amber için doğru bedeni seçebilecek misin?
Mm.
Bu çok büyük.
Mm. Mm.
Başardın.
Mm.
Amber sonunda eski haline döndü. Geri dönüp yaralı arabalara yardım etmeye hazır mıyız? Tom, Amber için başka bir şeyin daha yok.
Hey, hey, hey.
Aha! Senin için bir maske ve diğer arabalara yardım etmek için maske dağıtıcısı.
Yay!
Teşekkürler Tom. Güle güle.
Uh.
Olamaz. Kerry alerjik bir reaksiyon geçiriyor. Ona yardım edelim. Tam isabet. Ne? Marley de hasta.
Bekle, daha işimiz bitmedi.
Hey!
Ah, Amber sonunda geldi. Sonunda herkes daha iyi. Güzel Cadılar Bayramı kostümü Berry. Şaka mı yapıyorsun yoksa şeker mi? Merhaba Matilda. Cadılar Bayramı gecesi nasıl gidiyor? Oh hayır. Bu senin kötü ikizin. Polis robotu. Güzel. O sana göre değil. Dikkatli ol Matilda. Karanlıkta gizlenen bir örümcek ağı var. Dikkat et.
Aw.
Merhaba Tom. Matilda'nın yardımına ihtiyacı var. Onu garajında tamir etsen iyi olur. Tom, teftiş zamanı. Hı hı. Hmm, tamponun çarpmanın etkisini gerçekten hissetmiş.
Mm-hmm. Oh.
Ah, bu çizik acı verici görünüyor.
Mm.
Ama Tom seni düzeltecek. Başlamaya hazır mısın? Hadi sana yeni bir tampon yapalım.
Yay!
Tamam Tom. Matilda için doğru bedeni seçebilir misin?
Mm.
Hmm.
Hmm, bunun yerine daha büyük ve daha güçlü bir taneye ne dersin? Evet, bu mükemmel.
Yay! Uh-huh. Mm. Yay!
Haha, kesinlikle daha güçlüsün. Şimdi o çiziyi boyayalım. Hmm, Matilda'nın hangi boya rengine ihtiyacı var?
Hey!
Harika, doğru renk bu.
Hey!
Artık boyamaya hazırsınız. Aferin. Matilda kendini çok daha iyi hissediyor.
Oh!
Matilda kötü ikizini yakalamaya hazır.
Mm-hmm.
Hmm, görünüşe göre Tom bir şeylerin peşinde.
Hmm. Oh.
Yay!
Oh.
Aha! Karanlıkta her şeyi daha net görmek için gece görüşü dürbünü.
Ooh.
Bye.
Polis robotunu mu arıyorsun? Hmm, kim olduğunu merak ediyorum.
Mhm.
Evet, kovboy şapkasıyla seni kandırmaya çalışan polis robotu. Bu sefer kaçamayacak. Uh-oh, polis robotu örümcek ağını görmedi.
Ha ha!
İyi ki zamanında görmüşsün Matilda.
Hmm.
Mutlu Cadılar Bayramı.
Hmm.
Merhaba Matilda. Krokomil yine kırmızı ışıkta mı geçti?
Hmm.
Ee, denesen de kaçamazsın. Oh hayır. Patlayıcı yumurtan kapıyı açtı. Matilda geri dön çabuk. Dikkat et Krokomil. Merhaba Tom. Krokomil yaralandı.
Hmm.
Onu garajında tamir edelim.
Mm-hmm.
Benimle gel Matilda. Böylece bir daha kaçmasın. Muayeneye başlayalım.
Hmm.
Farlarından biri kırılmış.
Ah.
Jant kapağında mı? Bir dahaki sefere kaçma. Tom, başlamaya hazır mıyız? Kırık farla başlayalım.
Hmm. Hmm. Hey. Hmm.
Doğru boyutta olan hangisi?
Mm-hmm. Mm. Hey.
Evet, işte o.
Hmm. Hmm.
Son olarak kırık jant kapağı.
Hmm.
Bir anahtar. Mükemmel.
Yay! Hmm. Mm-hmm. Hmm.
Yeni bir jant kapağı zamanı. Krokomile uyan var mı aralarında?
Yay! Hey!
Doğru buldum. Krokomil, hazır mısın?
<laughs>
Bir dahakine lütfen daha dikkatli ol. Krokomil nihayet normale döndü. Matilda, Krokomil'i hapse geri götürmeye hazır mısın? Görünüşe göre Tom bir şeylerin peşinde. Ha? Elektrikli süpürge niçin?
Yay!
Teşekkürler Tom. Şimdilik hoşça kal. Tekrar kaçmaya çalışmasan iyi edersin.
Hey.
Neyle meşgulsün sen? Aha! Elektrik süpürgesinin planı buymuş. <laughs> Pes etsen iyi olur Krokomil. Trafik kurallarını çiğnemek asla işe yaramaz.
Ooh.
Marley, dev dondurmanın üzerinden atlamaya hazır mısın? Aa, bir sorun mu var? Ha, dondurmanın içine düşeceğinden korkuyorsun. Kendine inanmalısın. Hazır? Başla. Evet, başaramadın. Bir kez daha deneyelim. Ama önce bir yıkamaya ihtiyacın var. Sana bir bakalım Marley.
Mm-hmm.
Vay, yüzünün her tarafında dondurma var. Üzerinde de kiraz var.
Uh.
O kremalı dondurma lastiklerinin çok derinlerine yerleşmiş.
Mm-hmm.
Hmm, bu çikolata sos nefis görünüyor.
Hey!
<laughs> Görünüşe göre başlamaya hazırsın. Tamam Marley, hadi bu şeyi başlatalım. İyi hissettiriyor değil mi? O kiraz seni bir daha rahatsız etmeyecek. Karışıma biraz sabun koyalım. Vay, çok fazla baloncuk. <laughs> Henüz tekerleklerin zamanı değil. Ardından daha inatçı lekeler için iyi bir fırçalayalım. Eritilmiş dondurma çok yapışkan olabilir. İyi bir süngerin çözemeyeceği hiçbir şey yoktur. Dondurma ve çikolata sosu bitti. İyi bir durulama seni parlatır.
Şu haline bak. Her şey temizlendi. Görünümü serin bir esintiyle bitirelim. Haha, rüzgar değil Marley, daha kuru. Sonunda yeni gibi temiz.
Yahoo!
Tamam Marley. Dublörlük için hala gergin misin? Tom'un bir fikri var gibi görünüyor.
Hmm.
Aha! Marley'in daha yükseğe uçmasına yardımcı olacak bir pervane. Şimdi daha güvende hissediyor musun?
Hey!
Marley, hazır mısın?
Yeah.
Tamam, ya şimdi ya asla. Bunu yapabilirsin.
Yay! Woohoo! Hey hey!
Evet, yaptın. Her zaman kendine inan. Billy, Marley'in o taşı taşımana yardım etmesini ister misin? Yardım istemekte utanılacak bir şey yok. Bu tehlikeli. İnat ediyorsun. Oh hayır! Dikkat et! Aa! Üstüne düştü. Tom, çabuk! Billy yaralandı. Garajına gidelim. Billy pek iyi görünmüyor. Muayene için hazır mısın? Çarpışmanın etkisiyle şapkan kırılmış. Ve kepçen kötü bir darbe almış. Ama Tom göreve hazır, değil mi? Tamam Tom. Şapkayla başlayalım. Hmm. Kovboy şapkasının yakışacağını düşünüyor musun? Billy, beğendin mi? Harika. Şimdi Billy'nin kepçesini halledelim. Bu çok küçük. Bir beden büyüğünü alamaz mıyız? Evet, bu onun için mükemmel bir boyut. Aferin. Yeni kepçeyi yerleştirelim. Vay, yeni gibi oldu. Billy, bir sorun mu var? Aha, kovboy şapkasını beğenmedin değil mi?
Baret daha koruyucudur ve sizi güvende tutar. Görünüşe göre Billy o yeni kepçeyi test etmek için sabırsızlanıyor. Bu telefon ihtiyacın olduğunda yardım istemeni sağlayacak. Teşekkürler Tom. Güle güle. Aferin Billy. Biri gitti. Sırada diğeri var. Ve bu çok ağır. Yardım çağırmalısın. Aa, Marley'i arıyorsun. İyi seçim. Harika bir ekip çalışması çocuklar. Artık tünel temiz ve güvenli. Yardım istemek güçlü olmanın bir parçasıdır.